Senin? Gel Ergun. Arkadaşlarla konuştum. Limanda olağanüstü bir durum yok. Merak etmeyin. Alo. Semi. Özlemiş misin İstanbul'u? Özlememek mümkün mü Demiray Bey? Hele bir hayırlısıyla ayağımızı karaya basalım. Sizin de yüzünüzü kara çıkartmayalım. Ben doya doya tadını çıkartacağım İstanbul'u. Emredersiniz. Haber vereceğim. Bir durum olursa ben kaçacağım. Sida'yı bir hazır mı? Hazır Semih Bey. da müdahale edecekmiş. Hareket başlıyor. Organize bir deniz aksanı konuşuyor. Konteynerların arasından gemiye doğru araç yaklaşıyor. Müdahale etmek için emir bekliyorum. Tamam. Kim o lan? Ha? Volkan kim o? Komiserim, komser komiser. Ne? Telsiz ver, telsiz ver. Oğlum beni duyuyor musun? Ha? Beni duyuyor musun? Her şeyi berbat edeceksin çık oradan. Semih Bey! Polis! Ateş edin. Yaklaştırmayın. Hadi, hadi. hadi indirin şunu. Bekir Bey, benim adamlarımdan çıkmaz. Bizden değil ihbar. Semih, onal yakalanmayacak. Çapayı çek, gemiyi açığa doğru sürükle sahil güvenlik müdahale eder. Açıl, açıl. Uzaklaş. Uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş. Eğer önünü keserlerse... ...onlarla birlikte gemiyi batır. Emredersiniz efendim. Çek çapayı açığa sürükle. Ama Semih Bey... Çek çapayı! Hemen! laştırmıştık. Peki kim bu? MKC. Bu yılanın iki başı var. Birinin adı Barca, diğerinin adı MKC. Ayağımıza çok basıyorlar. Bu adamlar bizi bitirecekler. Sakin. Sakin. Hele bugünü atlatalım. Ben bunların ikisinden de sonsuza kadar kurtulacağım merak etme. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.